Maddesine göre divan kurulunu oluşturmamız gerekiyor. Divan Başkanlığı'na partimiz milletvekili, Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın'ı,
Hocam hoş geldiniz. İyi seni sormalı.
Divan Başkan Yardımcılığına Tekirdağ Seçim İşleri Koordinatörü Sayın Günay Küpü, Katip üyeliklerine Lüleburgaz İlçe Başkanımız Gürkan Aktuna, Merkez İlçe Başkanımız Arzu Karadağ Yaprak, Babaeski İlçe Başkanımız Yurdakul Karadağ, aday olarak göstermişlerdir. Divan heyetini kabul edenleri ellerini kaldırmaya bekliyorum. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Sayın Divan, sizleri yerinize davet ediyorum.
Sen nereden Ramazan Başkanı?
İyiyiz Allah'a şükür, sen ne?
Şeye gelecektim abi. Nereye ver?
Başkanım orada en baştaydı.